Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyorum. Şunu ben bekleyeceğim, size hemen karşınızda duracak. Squid Game'i biliyor musunuz? Squid Game güzel mi? İzlemedim. Arkadaşlar bayağı bir azaldık. 40 saniye kaldı. Squid Game'deki 456 numaranın gerçek ismini biliyor musunuz? Ben biliyorum. Yorum bilenler yoruma yazsın. Anda şu teklifi bekliyoruz. 10 saniye kaldı. Squid Game'de en sevdiğiniz karakter hangisi? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bu ara geldi. Evet geldi. 12 daha pizza dilimi aldık. Şuradaki görüntü de hoş olmuş. Tamam. Acaba dükkanda başka teklif var mı? Var mı, var mı, var mı, var mı? Şu Surge'un kostümü de efsane olmuş. Mükemmel olmuş. Hayır. Koltuğu almak 5 tane şey. Alayım mı? Alıyorum. 5 tane kredi aldık. Grom'u açıyoruz artık ya. Beşinci miyim burada? Evet. Bir dakika açacağım. Buradan kupa da kasabiliyoruz. Ne oynayayım? Büyük barikat haritası. Özel teslimat 2'ye 2 oynayacağım diyeceğim de o ne? Brawl Hockey oynayacağım ya. Brawl Hockey oynayacağım ama ilk olarak kulübe bakayım. Kaçıncıyım? 10'uncuyum. Efsane pandayı geçmeye çalışacağım. Zor olacak.
Zor olacak. Böyle 233 şeyim olmuş. O zaman ben Brawl Okey'ine başlayayım. Kılıç modunda mıydık? Evet. Kılıç modundan
Batteries are fully charged and ready to go. Yes! Blast off! I'd call that a success.
4 Şubat'a kadar aktif. Az kalmış. Tam böyle bir ay falan kalmış sezonun bitmesine. Bu arada şu da çok geç geldi, Pizza Planet. Oyuna diyoruz. Ve başlıyoruz. Şimon'un kostümü de efsane ya. Takım güzel. Of.
Batteries are fully charged and ready to go. Ho!
Bu arada Crow sıkıntı biraz. Biraz Crow çok sıkıntı. Crow bayağı sıkıntı ya. Arkadaşlar Crow bayağı bir sıkıntı. Ama gol attık. Şu ne işe yarıyormuş? Anlamadım. Kaleci kaleci. Heh. Kaleci galiba o. Eyvah, Crow buradaymış. Crow buradaymış. Crow buradaymış. Crow'a uç, Crow'a. Yok, olmadı. Ya bir daha vur. Yendik ya. Rahat yeneriz zaten. Aha, bunu da ben attım. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Bir sonraki video bu arada ne olsun? Arkadaşlar şuna bakın, gak gak.
I'd call that a success.
247 kupa var benim bazımda. Güzel ilerleme ama sonra alacağım.
Squid Game de bu aralar çok ünlü oldu. Red light, red light, red light değil. Mortis.
Buzz Lightyear at your service.
Aa, o ünvanı ha, tamam. Okey. Tamam.
Turbo boost activate. Yes.
Rahatız, rahatız. Ya hiper şarjımla uçsaydım neyse. İki vuruşta zaten hiper şarjım gelir. Geldi ya. Pardon işte ultim. Hiper şarjımı bastım.
Let's make things
Vur. Mükemmel. Arkadaşlar ben bence burada şey olacağım. Yıldız oyuncu olurum. Galiba yıldız oyuncuyum, evet. Gece yarı. Yok, ben yıldız oyuncu değilim. Nasıl ben yıldız oyuncu değilim? Nasıl ya? Arkadaşlar yıldız oyuncu sandım ya bir an kendimi. Aslında değilmişim ya.
Buzz Lightyear to the rescue.
Of ya.
Batteries are fully charged and ready to go.
Bayağı vuracağız herhalde.
Turbo boost activate.
Of. Nasıl ya? O ne biçim şeydi?
Let's make things interesting.
Arkadaşlar Buzz'la dalga geçiyorum, karşıdaki Buzz'la. Öldürdük. Aldım. O Buzz'ı ben aldım.
Mission accomplished.
Rahattı. Aslında rahat değildi de işte.
My mission's complete.
Buzz bana taktı ya, karşıdaki Buzz'da. Oyun oynayacağım.
Allah.
Buzz Lightyear to the rescue.
Al işte.
My mission's complete. Mission accomplished.
Üstüme atlayacak hemen. Ben oradan kaçarım. Tam da düşündüğüm yere atladı bu arada. Anda özel gücü yok. Ultisi yok, ultisi yok. Ultisi geldi, ultisi geldi. Kendi kalemimi atsam. Yok, yeniliriz. Yeniliriz. Kesin yenileceğiz. Canım çok. Canım çok. Şuradan düşüneceğim kaleyi. Ya yenildik ya.
Buzz Lightyear at your service.
Arkadaşlar bastık. Yok, olmuyor. Ne yapsak olmuyor. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Yani güzel bir gündü ve umarım sevmişsinizdir. Bay bay.